Teşekkür ederim, iyi olun.
Bir de şu cep telefonuyla bir kere daha deneyeyim.
Muğla'nın Bodrum ilçesinde 90 gönüllüyle ihtiyaç anında hizmet veren AKUT ekibi 7. yaşını AKUT Başkanı Nasuh Mahruki'nin de katıldığı Mangal Partisi'nde pasta keserek kutladı. Konacık Mahallesi Gazderesi mevkisindeki konteynerden kurulu mevcut operasyon merkezine 100 metre mesafedeki temeli atılan yeni merkez binası inşaatı alanındaki etkinlikte konuşan AKUT Başkanı Nasuh Mahruki, AKUT Bodrum ekibinin bugüne kadar 99 operasyonda 54 kişiyi kurtardığını söyledi. Türkiye'de 33 bölgede ekibi bulunan AKUT'un Bodrum ekip lideri Saadettin Uslu da 6 yılda 54 insanın yanı sıra 28 hayvanın kurtarılmasına katkı sağladıklarını söyledi.
Yurt dışında da tanınan bir sivil toplum kuruluşu. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler tarafından Türkiye'nin akredite edilen ilk kurtarma ekibi. Bizim üzerimizde görüyorsunuzdur da kıyafetlerimizde Birleşmiş Milletler'in de logosu var. Araçlarımızda, kıyafetlerimizde. Çünkü biz hem Türkiye'yi hem Birleşmiş Milletler'i temsilen hareket ediyoruz bütün katıldığımız operasyonlarda. Çok tabii tecrübemiz çok fazla. Çünkü 1500 küsur operasyonumuz var. 1900'e yakın insanın hayatına dokunduk. Bunların içerisinde 160 kadar hayvan kurtarma operasyonu var. 300 civarında, 280-300 civarında canlı hayvan kurtarmamız var. Tabii bu bir birikim ve tecrübe meselesi. Bu kadar hareket halinde olduğumuz için AKUT'un özellikle her ekibi kendi bölgesindeki olası mevcut risklere göre, kazalara göre, fiziksel ve coğrafi tehditlere göre çok donanımlı ve tecrübeli hale gelmiş durumdalar.